Bugün sizinle Kidlo Coding uygulaması üzerinden bir etkinliğe giriş sağlayacağız. Şimdi ekrandan beni takip ederek devam edebilirsiniz. Evet, şimdi ekranımızda gördüğünüz gibi ilk önce Kidlo Coding uygulaması içerisinde bazı bölümler olduğunu görüyoruz çocuklar. Burada biz sizinle bugün için hata ayıklama bölümünden bir etkinlik gerçekleştirelim istedik. O yüzden oyun kategorilerinde hata ayıklama bölümüne giriş sağlayarak siz de benim size anlatacağım etkinliği daha sonra yapabilirsiniz. Çöp kamyonu etkinliğini beraber yapalım istedim. Bu yüzden çöp kamyonu etkinliğine giriş sağlıyoruz. Ve ortadaki bu butona tıklayarak oyunumuzu görüyoruz. Oyunumuzun bölümleri ekrana geldi. Tam ekranda oyna diyorum ve birinci bölümden itibaren hep beraber başlayalım. Birinci bölüm. Evet, burada bizim çöp kamyonuna ulaşmamızı istiyor. Hedefimiz çöp kamyonuna ulaşmak. Sağ tarafta bu çöp kamyonuna ulaşabilmemiz için adımları bizlere vermiş ama bunlar doğru değil çocuklar. Yani bize bazı adımların çıkartılması gerektiği bilgisini veriyor. Bu yüzden biz doğru noktaya gidebilmek için biraz düşüneceğiz. Bakalım. Benim çöp kamyonuna sağ yönüne ilerleyerek ulaşmam mümkün. Burada baktığımda ilk önce birinci adımda yukarı diyor, değil mi? O zaman bu yanlış. Hemen sürükleyerek ekrandan siliyoruz. Sağ yönüne ilerle ve çöp kamyonuna ulaşma butonu. Buradaki çalıştırma butonuna tıklayarak çalıştırdım.
Right. Collect.
Evet. Ve diğer bölüme geçtik. Diğer bölümümüzde ne yapması gerekiyor? Yukarı çıkması ve yukarı çıktığında çöp kamyonuna ulaşması gerekiyor, değil mi? Bakın burada ise yukarı çıkıp sola gitme vermiş. Bu yanlış. Bunu aradan çıkartıyoruz. Yani biz bize verilen kod bloklarında yanlış olanı bulmaya çalışıyoruz çocuklar ve yanlış olan blokları adımların içerisinden sürükleyip bırakarak atıyoruz. Şimdi çalıştıralım.
Up. Collect.
Evet, doğru yere ulaştık ve üçüncü bölüme geçtik. Üçüncü bölümümüzde ne yapıyoruz? Evet, aşağı yönüne gidiyoruz. Sizi duyuyorum. Aşağı yönüne gittikten sonra sağa dönmüyoruz. Sağ bloğu çıkartıyorum. Çöp kamyonuna aşağı indiğimde ulaşabiliyorum direkt, değil mi?
Down. Collect.
Devam ediyorum. Dördüncü bölümdeyiz. Dördüncü bölümümüzde 1, 2. 2 tane sağa gidiyoruz ve 2 sağdan sonra çöp kamyonunun olduğu bölüme ulaşıyoruz, değil mi? O zaman burada bakıyorum. Bir sağ ve çöp kamyonu diyor. Şuradaki en alttaki ikinci sağ bloğunu yukarıya doğru adımın olduğu bölüme taşıdım. Şimdi çalıştıralım.
Right, right. Collect.
Evet. Mükemmel. Ve 5. bölüm. 5. bölümde ne yapması lazım? 1, 2. 2 tane sol yönüne gitmesi lazım. Burada ise ilk önce çöp kamyonu var. Bu bir defa doğru yerde değil. Bunu aşağıya alalım çocuklar. 2 tane sol yönü var ama bakın bu fazla. Üçüncüyü siliyorum. Şimdi çalıştırıyorum.
Left, left. Collect.
Evet. Ve diğer bölüm. Diğer bölümde bakıyorum 2 tane sağ yönüne gitme var ilk önce, değil mi? O yüzden şu doğru olmayan blokları alt kısma taşıyorum. Ve 2 tane sağa gitme bloğum var. Sonra ise 3. adımda yukarı çıkması gerekiyor. Yukarı çıktıktan sonra çöp kamyonuna ulaşacak. Bu fazlaymış. Bunu hata olarak ayıkladık ve gönderdik. Şimdi çalıştırıyoruz.
Right, right. Up. Collect.
7. bölüm. 7. bölümde 3 tane yukarı çıkıp çöp kamyonuna ulaştığını görüyorum. O yüzden direkt çocuklar şurada yukarı blokların dışındakileri siliyorum. Bir tane çöp kamyonu olduğu için ekranda bir tane olan blok kalacak. Diğerini de sildik. Ve şimdi çalıştırabiliriz.
Up, up, up. Collect.
Evet, şimdi ise bakıyorum labirentime. İlk önce sağ yönü. Bunu aşağıya aldım. Belki kullanabilirim. Sağ yönü. Sonra kaç tane aşağı gidiyoruz? 3 tane aşağı gidiyoruz. O yüzden 3 tane aşağı ilerleme bloğunu sırayla birinci adımdan sonra yerleştirdim ve çöp kamyonu olacak en son. Bu ikisi benim hatalı kod bloklarım. Bunları çıkartıyoruz çocuklar. Ve şimdi çalıştırdık.
Right. Down, down, down. Collect.
Evet. Şimdi bakıyorum 3 tane sola. İlk önce 3 tane sol. O yüzden şöyle bloklarımı yukarıya doğru alıyorum.
Şunları aşağıda bırakıyorum. Sonra da bir tane aşağı yönü ve çöp kamyonu. Şu ikisi yanlış olduğu için gidiyor.
Left, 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 down, collect.
Evet, doğru yerdeyiz. 10. bölümdeyim. 10. bölümde çocuklar direkt iki tane aşağıya inip ulaşabilir, değil mi? Burada çok fazla kod bloğu var. Sadece doğru olanları bırakıyoruz. Sildim. İki tane aşağı ve bir tane çöp kamyonu.
Down, down, collect.
Süper gidiyoruz. Ve diğer bölüm. Evet, diğer bölümümüzde artık bir tane daha çöp kamyonu geldi, değil mi? Bu çöpleri toplamak için ne yapacağız bakalım. İlk önce sağ yönüne, tabii ki şunları aşağıya almamız lazım. Sonra çöpleri topluyoruz kamyona ve tekrardan ilerleyecek sağ yönüne doğru. Daha sonra çöpü toplayacak, değil mi? Şimdi çalıştıralım.
Right, collect. Right, collect.
Evet, bakıyorum. Şimdi burada iki tane ilk önce düz gidiyor çocuklar, doğru. Sonra çöpleri toplasın demiş. Çöpleri toplayamaz burada. Çünkü burada çöp yok, değil mi? Burada tekrardan ilerlemesi lazım. Sonradan çöpleri toplayacak. Tekrardan sağ yönüne gidiyor. Çöpleri topluyor. Şu blok bir daha ilerlemesine gerek olmadığı için fazla. Bunu sildik. Şimdi çalıştırdık.
Right, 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 collect. Right, collect.
Evet. Ve diğer bölüme geçtim. Yukarı çıkıyorum. İlk önce birinci adımım yukarı çıkmak. Sonra çöp topluyorum, değil mi? Sonra tekrar yukarı çıkıyorum. Sonra ne yapıyorum çocuklar? Evet, sizi duyuyor gibiyim. Sonra yönümüzü değiştiriyoruz bu sefer. Sağ yönüne ve çöp toplama. O zaman bu ikisi yine fazla oldu ve onları sildik.
Up, collect. Up, right, collect.
Evet, süper. Bir sonraki bölüm. Burada birçok yine kod bloğu vermişler. Bunlar yine gördüğünüz gibi aslında çok fazla ve bunları biz hep beraber ayıklayacağız. İlk önce aşağıya inmesi gerektiğini görüyorum ve sonra çöp topluyor, değil mi? O yüzden uygun bloğu ekledik ve tekrar aşağıya iniyor. Tekrar çöpleri topluyor. Bakın bu 4 tanesi fazla. Bunların hepsini siliyoruz çocuklar.
Şimdi şunu sildik.
Left. Collect. Down.
Aa, pardon.
Collect.
Yanlış blokları sıraladık. Silmeyi unutmuşuz. Şöyle olacaktı. Evet, ilk önce bir tane aşağıya, sonra çöp topluyor. Bir tane aşağıya ve çöp topluyor. Bunları siliyoruz çocuklar.
Down. Collect. Down. Collect.
Evet. Bu bölümü de beraber yapalım. Burada ilk önce istersek sola da gidebilir, sağa da gidebilir. Bu size kalmış. Hangi yöndeki çöpü toplamak istiyorsanız ona göre birinci adımını belirteceksiniz. Mesela biz burada sol yönüne doğru gitsin ve çöp toplasın diyelim. Topladıktan sonra 1, 2. 2 tane sağ ilerlemesi gerekiyor çocuklar. O yüzden 2 tane sağ ilerleme bloğu ekleyebilirsiniz. Ya da ilk önce sağa gidebilir. Şöyle çöpleri toplar. Sonra 2 tane sola gider ve tekrar çöpleri toplayabilir. Bunlar fazla olduğu için sildik.
Right. Collect. Left. Left. Collect.